Bilir miyim?
Olamaz.
Manyak mısın be, defol git, kaçın
Durun, kaçmayın.
Bu bizi yiyecek,
çabuk.
Tamam,
çabuk atlayın arabaya.
Atlayın arabaya çabuk çabuk.
yemeyeceğim sizi. Söz veriyorum, yemeyeceğim sizi.
Kaçın.
Bırakmayın beni burada lütfen. Yemeyeceğim sizi, söz veriyorum. Yalvarırım beni burada bırakmayın. Yardım edin bana insanlar. Yemeyeceğim sizi, söz veriyorum, geri gelin. Olamaz ya. Ben ne yapacağım burada? Şuraya baksana. Her yer H D H D. Buradan çıkmam lazım. Şu tarafa bir bakayım. Kimse var mı? Yardım edin bana. Teknolojik dünyada hapsoldum. Of, karnım da çok acıktı. Keşke şehre geri dönsem.
Hayır, ellerimi çöz, donuyorum burada. Hello, ben her şeyi anlatacağım.
Granny saçmalama, hayır. Anlatmak yok. Ben de donuyorum burada. Ama anlatmayacağız. Birbirimize söz verdik, unutma.
Daha ne kadar böyle sabredebilirim bilmiyorum. Kaçmamız lazım buradan.
İşte bu sefer onu yapamazsınız. Gelin polisler haydi. Dördümüz birden burada nöbet tutacağız. Bunları kaçırtmamamız lazım. Haydi bakalım kaçın da göreyim. Kaçma planlarınızı duydum. Bu sefer kaçmanıza izin vereceğimi mi düşündünüz ha? Tepegöz'ün yerini söyleyene kadar buradan çıkamayacaksınız.
Bakın anlaşabiliriz. Tepegöz'ün yerini söylemeyeyim ama size istediğiniz bir şey vereyim. Sihirli güçlerim var. Çok zengin olabilirsiniz.
Kandıramazsın bizi.
Donuyorum artık. Lütfen. Öleceğim artık. Yalvarırım, çıkartın beni buradan. Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Konuşmaya devam ederseniz suyu sonuna kadar açarım. Tepegöz nerede? Söyleyin çabuk.
Kamera kayıtlarında hiçbir yerde hiçbir şey yok. Ben şu yukarı çıkayım da bakayım, belki konuşmuşlardır. Tepegöz'ün artık nerede olduğunu bulmamız lazım. Eğer ki hala söylemedilerse ben onlara yapacağımı biliyorum. Polisler kolay gelsin, nedir durum?
Kerem komiserim hiçbir şey söylemiyorlar.
Tamam, madem öyle ben şimdi yapacağımı biliyorum. Gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun be? Ne yapacaksın? Aa, ne vuruyorsun? Yapma. Lütfen. Aa, lütfen vurma. Olamaz. Kafam, kafama vurma.
Of, bu çok kötü.
Babam yoksa ben de yokum. Fakir ağabey kapıyı aç Fakir ağabey.
Bebek Tepegöz. Ne oldu Bebek Tepegöz?
Fakir ağabey ben artık dayanamıyorum. Babamı çok özledim. Babamı bulmazsam ben de gideceğim şehirden, haberin olsun.
Saçmalama oğlum, manyak mısın? Bulmaya çalışıyoruz zaten.
Fakir ağabey sadece yarım saatim var.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Bebek Tepegöz gel buraya.
Babamı bul. Yoksa ben de giderim şehirden.
Gitme lütfen. Artık bir şeyler yapmamız lazım ya. Bebek Tepegöz de gidecek.
Aa, tamam, tamam dur, tamam söyleyeceğim, tamam.
Ne, sakın söyleme, o kadar dayandık.
Sıkıysa sen dayak ye. Tamam Kerem komiser, her şeyi anlatacağım. Şehre saldırma planı yapıyorduk. Ama Tepegöz şehri koruduğu için doğru düzgün saldıramıyorduk şehre.
Ee sonra?
Biz de Tepegöz'den kurtulmaya karar verdik. Onu bir portal sayesinde farklı bir dünyaya yollama kararı verdik.
Anlatma diyorum, anlatma.